Arkadaşlar, kripto dünyasının en kritik konularından biri ne biliyor musunuz? Fiyat verileri. Düşünsenize, Bitcoin bir yerde altmış bin dolar ama başka protokolde elli sekiz bin dolar görünüyor. Bu düşük fark DeFi protokollerinde milyonlarca dolarlık zarara yol açabilir. İşte tam bu noktada devreye giren proje Pyth Network. Bugün sizlere Pyth Network'ün ne olduğunu, nasıl çalıştığını, neden bu kadar önemli olduğunu, avantajlarını, dezavantajlarını ve Chainlink gibi rakiplerle kıyaslamasını anlatacağım. Ayrıca token ekonomisine, fonlarına ve fiyat grafiğine bakacağız. Başlamadan önce siz de kriptoyu çok basit ve anlaşılır bir şekilde öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ise Pyth Network nedir diye soranlara basitçe anlatayım. Blockchain'de bazen verileri dışarıdan almak lazım. Mesela dolar fiyatı, altın fiyatı ya da Bitcoin'in borsalardaki güncel değeri. Ama blockchain kendi kendine bunu bilemez. İşte dışarıdan bu verileri getiren sistemlere Oracle deniyor. Pyth de bir Oracle ağı. Pyth Network'ün diğer Oracle'lara göre avantajı şu. Diğer Oracle projeleri genelde aracı kullanıyor. Pyth Network ise borsalardan, finans kurumlarından ve market maker'lardan fiyatı direkt çekiyor. Yani kısacası aracı yok, gecikme yok, çok hızlı ve doğru iletiyor bilgileri. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir bilgi var, Ahmet'ten Ayşe'ye ulaşması gerekiyor. Ama Ahmet bu bilgiyi önce Mehmet'e, Mehmet ise Fatma'ya, Fatma ise Ayşe'ye ulaştırıyor. Şimdi arada oluşan yanlış anlaşılmaları, bilgi kirliliği ve gecikmeyi bir hayal edin. İşte bu olay çoğu Oracle projelerinin çalışma şekli. Pyth Network'ün farkı ise bilgiyi direkt Ahmet'ten alıp Ayşe'ye ulaştırıyor. Yani az önce saydığımız bilgi kirliliği, yanlış anlaşılmalar ve gecikmeler olmuyor. Bence çok güzel bir örnek oldu. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi Pyth Network'ün kripto dünyasındaki çalışma mantığına bakalım. Borsalar ve finans şirketleri sürekli Pyth Network'a fiyat aktarıyor. Pyth Network bu fiyatları topluyor, yanlış olanları ayıklıyor, daha sonradan birleştiriyor. Bu temiz ve doğru bilgileri blockchain uygulamalarına aktarıyor. Yani Pyth Network dışarıdan aldığı bilgileri doğrudan DeFi protokollerine aktarmış oluyor. Peki Pyth Network neden bu kadar önemli? Kriptoda fiyat her şey demek. Çünkü DeFi protokollerinde işlem yaparken, likidasyon olurken, hatta türev ürünlerinde işlem yaparken hep doğru fiyat lazım. Eğer yanlış fiyat olursa likidasyon olur, yatırımcılar da paralarını kaybedebilir. Hacklerin çoğu da Oracle hatalarından kaynaklanıyor. İşte Pyth Network bu hataları minimuma indiriyor. Çünkü fiyatı doğrudan kaynağından alıp hızlı bir şekilde ulaştırıyor. Pyth Network avantajlarına değinecek olursak en büyük artısı hızı. Diğer Oracle'lara göre çok daha hızlı güncelleniyor. İkincisi ise doğruluk. Az önce verdiğim örneği düşünün, hata payı çok düşük. Ayrıca birçok zincirde aktif. Sadece Solana ağında değil, Ethereum, B N B Smart Chain gibi ağlarda da çalışıyor. Dezavantajlarına gelirsek, Chainlink kadar yaygın değil. Yani ekonomisi daha küçük. Yeni proje olduğu için uzun vadede sınanması gerekiyor. Gelelim en çok merak edilen soruya: Chainlink mi, Pyth Network mi?
Chainlink şu anda piyasanın en köklü Oracle projesi. Çok yaygın ve dev gibi ekosistemi var. Ama Chainlink biraz daha genel çalışıyor. Hız konusunda bazen geri kalabiliyor. Pyth Network'ün avantajı ise özellikle finansal verilerde çok daha hızlı ve doğru bilgileri iletiyor. High Frequency Trading gibi milisaniyelerin önemli olduğu alanlarda Pyth Network daha öne çıkıyor. Şu anda Chainlink piyasanın lideri olabilir. Ama bana göre Pyth Network'ün geleceği daha parlak. Şimdi arkadaşlar, Pyth Network'ün ekonomisini, fonlarını ve fiyat grafiğini inceleyelim. Pyth Network'ün toplam market cap değeri bir nokta bir milyar dolar, F D V'si bir nokta dokuz milyar dolar. Toplam arzı on milyar adet, dolaşımdaki arzı ise beş nokta yetmiş beş milyar. Toplam arzın yüzde elli yedi nokta beşi oluyor. Şimdi fonlarına bakacak olursak toplamda on beş tane fon yatırım yaptı. dört tane Tier bir fonumuz var. Multicoin Capital, Delphi Digital, Jump Trading, D W F Labs. Ee, Tier bir fonları haricinde Tier iki fonları da çok güçlü. Wintermute ve Galaxy Ventures var. Bu saydığım altı fon gerçekten çok güçlü ve değerli fonlar. Ve aynı şekilde Tier üç fonları da var ve bilinmeyen fonlar var. Fonlarımızın durumu bu şekilde. Bu fonlar ön satışta toplam arzının yüzde onunu almış oldular. Yani bir milyar adet coin. Maalesef kaçtan aldıkları bilinmiyor. Fiyatı hiçbir yerde bulamıyoruz. Ama araştırmalarıma göre ortalama maliyetleri yedi ile on sent arası olabilir. X performansına baktığımızda bin beş yüz yetmiş dört puan. Bu gerçekten çok yüksek bir puan. Bu ne demek? Sürekli takipçileriyle iletişim haldeler ve onları dinliyorlar. Bu da projenin değerini arttırıyor. Şimdi Pyth Network'ün kilit açılımlarına bakalım. elli yedi nokta beşi şu anda dolaşımda ve sekiz ay sonra toplam arzının yüzde yirmi bir nokta üçü dolaşıma girecek. Bunu chart üzerinden şu şekilde görebiliriz. Son iki tane kilit açılımı var. iki bin yirmi altıda ve iki bin yirmi yedide. iki bin yirmi altıda toplam arzının yüzde yirmi bir nokta üçü, iki bin yirmi yedi yılında toplam arzının yüzde yirmi bir nokta üçü de dolaşıma girecek. Yani bu ne demek arkadaşlar? sekiz ay sonra kilit açılımları olacak. Bu da fiyat baskısı hiçbir şekilde oluşturmaz. Eğer boğa yaşanacaksa iki bin yirmi altı birinci çeyreğine kadar kilit açılımları olmayacak ve market maker'lar elindeki coinlerini satamayacaklar. Çünkü kilit açılımları daha sekiz ay sonra ve iki bin yirmi yedide. Şimdi Bitcoin'in grafiğine gelecek olursak şu şekilde. Ocak yirmi dörtte piyasaya çıkıyor. Çıktığından beri sürekli düşüş eğilimde. Kısacası düşen kanalı takip ediyor. Kanalın ilk testi Mart-Nisan iki bin yirmi dörtte gerçekleşiyor. Daha sonra Aralık iki bin yirmi dörtte ve Ağustos iki bin yirmi beşte. Pyth Network'ün daha yüksek performansını görebilmemiz için şu düşen kanalı kırması gerekiyor. Benim ortalama maliyetim on ile on dört sent arası, yani şuradaki bölge olmuş oluyor. Hedeflerim ise şu şekilde. Öncelikle dediğim gibi şu düşen kanalı kırması lazım. İlk hedefim şu kanalı kırdıktan sonra yirmi beş sent denemesi. Daha sonra kanalın retestini eğer yaparsak daha iyi olacak tabii ki. Ondan sonraki hedeflerim sırayla kırk sent, elli elli beş sent Daha sonra bir dolar, iki dolar ve nihai hedefim dört dolar. Bu fiyatlara ulaşabilir mi? Bence çok rahat bir şekilde ulaşır. Peki neden bu şekilde düşünüyorum? Şöyle düşünün. Şu anda Chainlink'in piyasa değeri on altı milyar dolar. Pyth Network'ün piyasa değeri ise bir milyar dolar. Yani boğada Pyth Network eğer Chainlink'in piyasa değerine sahip olursa bence çok rahat bir şekilde olabilir. Bu da ne demek? Şimdiki fiyatlardan ortalama on beş yirmi x demektir. Grafik üzerinde şimdiki fiyatına eğer bakarsak şu anda on dokuz sent civarında. Chainlink'in piyasa değerine sahip olursa eğer bu da yirmi x demektir. yirmi x ne yaklaşık dört beş dolarlara denk geliyor. Benim ilk hedefim, satış hedefim bir dolar olacak. Daha sonra iki dolar. Tabii ki dört dolara da ufak bir miktar bırakacağımı düşünüyorum. Bence maksimum hedefini beklemeye gerek yok. Eğer kar sizi tatmin ediyorsa her zaman parçalı bir şekilde satmak en doğrusudur. Özetle Pyth Network, DeFi'nin en kritik sorunlarından biri olan doğru fiyat verisi problemine çözüm getiriyor. Hızlı, doğru, güvenilir ve arkasında güçlü fonları olan bir proje. Tabii yeni bir proje, ekosistemi küçük ama bence potansiyeli çok büyük bir proje. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Oracle savaşında Chainlink liderliği elde tutabilecek mi? Yoksa Pyth Network onu tahtından mı edecek? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Burası Crypto Check kanalı. Kripto dünyasının en önemli projelerini çok basit ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Lütfen kanala abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.